Ee, benim adım Sena. Piercing taktırdıktan sonra insanlar sanki insan dışı bir yaratıkmışım gibi bakmaya başladılar. Bu neden böyle?
Benim güzelim, çok çok güzelsin. Kıskançlıktan başka hiçbir şey değil. Piercing de sana çok çok yakışmış. Daha etkileyici olduğun için ağırlarına gidiyor. Çünkü piercingden bir genç kız daha cazibeli oluyor, daha etkileyici oluyor. Daha kadınsı oluyor. Ağırlarına gitmiştir. Erkekse sana ulaşamadığı için ağırına gidiyordur. Kızsa da senin güzelliğine, çekiciliğine ulaşamadığı için ağırına gidiyordur. E o zaman çözüm ne? Aleyhine konuşmak. Sen gül geç onlara, doğru yoldasın, nur gibisin, çok çok güzelsin ve cazibeli, hoş bir kızsın ve çok kaliteli olduğunu anlaşılıyor. Ses tonun da çok güzel. Adamların ağrına gitmiş, konu bu. Göz mesela bak, iri gözlüsün, çok çok güzelsin, dişlerin güzel, boynun güzel. Allah seni çok güzel yaratmış, ellerin güzel. E adam kendini beğenmeyince ne yapacak? Senin aleyhine konuşacak. Hiç kale alma. Gülmeye bile tenezzül etme. Yani onlar gülünecek kadar bile adam değiller. Sen dimdik güzelliğinden yürü. Allah ömrünü uzun etsin, sana hidayet versin. Sağlık, sıhhat versin. Muhteşem güzelsin. Onun sevincini yaşasın. Allah cennette de güzelliğini devam ettirsin.